Geldiğimi haber verseniz olur mu?
Ne olur tabii. Turan sen git Halil İbrahim'e söyle ha. Öyle girip ulu orta Zeynep geldi deme sakın.
Derken.
Evet. Yani çok seviyoruz birbirimizi.
Şu an bizim önceliğimiz
Sizinle görüşmek istedim çünkü benim yüzümden
Çekil ayağımın altından.
Hudutsuz Sevda dizisi yeni bölümde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde öncelikle Halil İbrahim, Şeref'in kolunu bacağını kaparmanın planını yapacak. Yeni bölümde Halil İbrahim önce Enver'le başlayacak. Bu da Halil'in Şeref'e ilk hamlesi olacak diyebiliriz. Bu sırada İskender sahaya oğlunu sürecek ve Halil İbrahim listenin başına Kaan'ı koyacak. Elbette dizide Zeynep ve Halil sahneleri oldukça güzel geçecek diyebiliriz. Hudutsuz Sevda dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.